Kimsenin suçu yok yetemediğine, sevginin adil, aşkın yetersiz gelişine. Bu duruma şahit olanların ise günahları boyunlarına geçirmekle meşgul bir cellat. Uzun siyah elbisesi üstünde keçi sakallı bir adam tüm masumları sakalında sallandırıyor. Suç listesi elinde şaşkın bakışlara anlatıyor. Bu nasıl bir adam asmaca hikayesi böyle? Ne sandalye var kürsüde, ne de çarşı meydanında bekleyen meraklı kalabalık. Neler olduğunu yalnız kendi biliyor mahkum edilen. Kimlerin eseri bu sahte kurulu düzen? Suç diye üzerine atılan, asıl çamurlu ellerin ne kanlı olduğunu bir o biliyor. Adalet yerini bulsun diye karar kılmış yoksunlar ve de çulsuzlar, kendilerini haklı göstermek adına masumiyet ipsiz bir idam sehpasında, şaşkın bakışların dona kalmışlığında bir adam hayatı sorguluyor masumca. Yılan gibi sürünen, hiçe sayılan haksızlıklar, su içen herkesi sokuyorlar. Kurutun şu çeşmelerin başını. Alın şu anlam veremeyen masum mavi bakışlı çocukları. Bir gün belki beni de idam ederler diye başlamasın hiçbir çocuğun zihinlerinde kirli karanlığı.